Hemen soralım abi. Ramos, Beşiktaş. Nedir abi durum?
Arkadaşlar inanın bana bu dönemde gerek menajerlerle, gerek yöneticilerle, gerek süreçle ilgili yaptığım en az 30'a yakın futbolcu ismi önüme geldi. Ben bu futbolcuların en az 20 tanesini, 25 tanesini hiç gündeme dahi almadım. Getirmedim. Yani bir bakılmış ama olumsuz. Yani Beşiktaş'ın gündemine gelen, temas edilen oyuncular yazıyorum ama Ramos bu yayınlarda konuştuk. O yüzden benim vereceğim bilgiler yöneticilerle teyit edilmiş bilgilerdir. O yüzden herkes bilir. Hani iş ciddileşince ben bu süreci tamamlamaya çalışırım. Öncelikle Ramos'la tabii ki konumuz başlangıcısını özellikle ben rica ettim yazın diye. Ben de şaşırmıştım. Ramos ilk gündeme geldiğinde ben kaynağı da söyleyeyim. Araya sıkışınca Ramos'u hiç düşünmediniz mi dedim Ceyhun Kazancı'ya. Görevdeyken henüz ayrılmamıştı, istifa etmişti. Dedi ki düşündük dedi. Hatta tarih verdi. Mayıs'ın ortaları gibi 15 gibi daha lig bitmemiş. Ramos'un durumunu sorduk. Hani ne planınız nedir vesaire. Ramos o dönemlerde yaklaşık 2,5 ay önce yani hatta ağabey ile görüşüyorlar. Menajerliğinde ağabey yapıyormuş. Bilmem etmem yani normalde. O bilgi o şekilde gelmişti. Dedi
Geldi.
Ramos'la ilgili 15 Mayıs'ta, o Mayıs'ın ortaları gibi Beşiktaş o sürekli şeyler giderken, transfer süreçleri devam ederken Ramos'un ağabey ile temas kuruluyor. Soruluyor. Diyor ki planı nedir? Yani artık hani bırakıyor da nerede devam etmek istiyor? İşte Amerika mı, İtalya mı, İngiltere mi, İspanya'da mı devam etmek istiyor? Veya da Türkiye olur mu? O da diyor ki birçok henüz taze bizim için ama planlarımız arasında Türkiye yok şimdilik diyor. Teşekkür ediyor. Bu tabii konu olunca da o zaman da hep 7-8 milyon eurolar konuşuluyor Ramos'la ilgili maaş değeri vesaire ama öyle tabii Türkiye'de planımız yok deyince Beşiktaş bu konuyu kapatıyor. Bunu kim söyledi? O zaman Ceyhun Kazancı'ya öyle lafın arasında sormuştum. Tabii bu Ramos birçok muhtemelen hem Amerika'dan hem Suudi Arabistan'dan hem de birçok ülkeden şey soruldu. Transfer gündemi değil ama gördük ki bu süreç içerisinde bu tecrübeli yıldızın ismi ya da istediği oluşan teklif şimdiye kadar pek oluşmadı. Oluşsaydı zaten 2,5 ayda bir yerlere gitmiş olurdu. Şimdi istediğiniz teklifler oluşmayınca otomatikman gündeme gelebilir ve bu süreçler konuşurken biz de bu yayınlarda Ramos'u bahsettik. Ve Ramos'la ilgili Galatasaray'ın da bu konuda bir ilgisi oldu. Alalım almayalım işte satacağız vesaire falan.
Ve Beşiktaş Ramos'la ilgilenmiyor demiştim. Yaklaşık 3 gün önce Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi öğrendiğim kadarıyla Ramos'u bir yoklayın demiş. Sorun bakalım demiş yani 2,5 ay önce sormuştunuz. Bir demiş şartları nedir, durumu nedir, ücret nedir gibi falan. Ve 3-4 gün önce Ramos Beşiktaş tarafından tekrar hatırlatılmış, sorulmuş. Başkana bir rapor vermişler. Yıllık maaşı başkanım 6 milyon euroya kadar bir para var. Temasa geçtik. Pazarlık aşamasına girelim mi girmeyelim noktasında bir yoklama yapılmış. Ve şu anda Beşiktaş'ın da bu şekilde tabii ki Ramos sorması, bunlar hep teyit edilmiş bilgilerdir. Beşiktaş'ın da çok ciddi olmamasına rağmen işte 6 milyon euro gibi bir maaş var. Belki bu biraz da aşağı çekilebilir bonuslarla, onu bilemiyorum. Pepe de yaklaşık olarak o maaş oynamıştı Beşiktaş'ta. Tekrar 2,5 ay aradan sonra Ramos Beşiktaş'ın gündemine Çebi'nin isteğiyle ve ilgisiyle yeniden girmiş oldu. Ama nasıl gelişir? Normalde ben bu bilgiye dayanarak başka bir standart bir sürü oyuncu bana söyleniyor, geliyor, öğreniyorum. Çoğunu girmiyorum. Ama iş Ramos olunca bu fiyat sormanın bile ne oldu hadi bir daha sorun bir bakalım denmesinin bile bir hamle olarak görüyorum. Ramos çünkü göz ardı edilebilecek bir oyuncu değil. Ne fazlasını söylüyorum ne eksiğini söylüyorum. Ne köpürtüyoruz ne başka bir şey söylüyorum. Beni izleyenler bilirler. Bu konuda kimseyi yanıltmak istemem. Hep gerçekçi olmaya çalışıyorum. Hani bazen hata payımız oluyor %10 oranında ama Ramos konusu şu anda Beşiktaş'ta Başkan Ahmet Nur Çebi'nin de isteğiyle soruldu ve durum kenarda duruyor. Şu an en azından hiç ortada yokken bir anda raf masanın kenarında bir yerde Ramos ismi gündemde. Ha bundan sonra ne olur? Bir pazarlık süreci başlatır mı başkan? Yoksa 6 milyon euro çok fazla, 2 yıllık kontrat 12 milyon euroyu biz ödeyemeyiz deyip masadan mı kalkar? Hiç mi oturmaz? Onu bilmiyorum ama fiyat sordurduğunu net olarak söylüyorum. Teyit edilmiş bilgidir. Hem de iki ayrı kaynaktan, hem yurt dışından hem yurt içinden teyit edilmiş bilgiyi siz izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Birçok gelişmeler var bu arada. Onları da tekrar tek tek sorarsanız, izleyicilerimizin soruları varsa
Tabii. Sorular var tabii abi ama mesela sen şimdi Galatasaray'da çok gündemde Sergio Ramos Galatasaray haberleri.
paylaşabiliriz.
Sen bir mantığa oturttuğunda Ramos'un hangi tarafa daha yakın olduğunu düşünüyorsun?
Ben Galatasaray'a yakın olduğunu düşünüyorum.
Çünkü Galatasaray'ın transfer politikası çok çılgınca. Yani dönen paralar, ödenen rakamlar inanılmaz. Yani biz Galatasaray izleyicilerimiz de vardır. Ben ekonomi de konuşuyorum. Bu ülkede spor ekonomisini konuşan birkaç isimden biri benim. Yani hiç kimse işte sponsor ödeyecek denilerek yapılan ödemelerin çoğunun iç dengeleri bozmamak üzere yapılmış açıklamalar olduğunu düşünüyorum. Yani sponsor ödüyordur parayı ama yani işte efendim oyuncuya ne verdik? 4 milyon euro verdik. Yani gazeteci arkadaşlarımız da çok şey duruma düşmeye başladılar, muhabir arkadaşlar. Açıklıyorlar. İşte Galatasaray Tete'yi aldı diyor. İşte şu kadar milyon euro garanti ücret. İşte şu kadar da maaş ödenecek deniyor. Arkasından aynı kişi bir saat sonra bir anda bakmışsınız %70 tenkisata gitmiş. İmza parası düşürülmüş. Maaşı düşürülmüş. Bir ayarlama çekilmiş. Bunun üstündeki aslında ben gazeteci arkadaşların ilk verdikleri bilgilerin de doğru olduğunu düşünüyorum. Hepsi aynı hataya düştü. En az 3-4 arkadaşla aynı şeyi gördüm. Çünkü gazete doğru bilgiyle daha sonra ayarlanmış bilgiyle ne yapmaya çalışıyorlar bu işte? Birincisi şunun için olabilir. Yani takım içinde işte biri 10 milyon euro alıyor, öbürü 8 milyon euro alıyor, öbürü 6 alıyor, öbürü de 450 bin euro oynuyor. Yarın Kerem'i işte hangi şartlarda ne kadar oynatabilirsiniz? Upgrade etmeniz lazım. Yani oyuncunun maaşını artırmanız lazım. Bu sıkıntı olur. Sadece orada değil, her takımda olur. Beşiktaş'ta da olur, Fenerbahçe'de de olur, bütün takımlarda olabilir. O yüzden bence yönetimler şunu yapıyorlar. Bu sponsor şey adı altında maaşları daha birbirlerine dengeli, yakın göstermeye çalışıyorlar. Sonuçta eğer sponsor üzerinden yapmak bir beceridir. Yapanlara da tebrik ederiz ama illaki bir formülize ediyorlardır. Lisans kriterlerine uyuyor mu, uymuyor mu? Rakamlar o bütçenin içinde mi, dahil değil mi, sigorta? Yani çok ayrıntı yok. Kap açıklamalarıyla bunu okumamız mümkün değil. Ciddi bir araştırma ihtiyaç var. Kimin ne yaptığıyla ilgili.